Mutfağım Pastane'den herkese merhaba. Bugün latte pasta yapacağız. Yumuşacık bir kek ve üzerine kahve aromalı şahane bir e, krema yapacağız. Kekin yapımıyla tarifimize başlayalım. Öncelikle dört tane yumurta ve bir su bardağı toz şekeri kabıma alıyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitrelik klasik su bardağı, hepimizin evlerinde olan bardaklardan. Malzeme listesini ve kullandığım ölçü ölçüleri e, açıklama kısmına yazacağım. Şimdi yumurtamızı ve şekerimizi krema kıvamına gelene kadar çırpmaya başlayalım. Yaklaşık üç dört dakika kadar. Sizler videoyu izlerken ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca diğer tariflerimden haberdar olmak için abone olduktan sonra zil işaretine tıklayarak tüm olacak şekilde seçerseniz yeni videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Görüş ve önerilerinizi de aşağıya yorumlar kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Yumurta ve şekerimizi güzelce çırptık. Burada iki yemek kaşığı kaynar su var. Bir taraftan e, çırparak bir taraftan da suyu ilave edeceğim. Direkt dökmeyin, yumurtalarınız pişebilir. Buna dikkat edin lütfen. Çırparak ekleyeceğiz. Bir su bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, e, mısır ya da buğday nişastası ikisi de olur. Çay bardağım da yine gördüğünüz gibi yüz mililitrelik klasik küçük çay bardaklarından yarım çay bardağı nişasta. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Tekrar çırpıyorum. Kek için ben büyük boy borcam tepsi kullanacağım ve margarinle yağlayacağım. Siz isterseniz margarin, tereyağı, sıvı yağ hangisini tercih ediyorsanız onunla yağlayabilirsiniz. Ben margarini tercih ettim. Bununla daha iyi sonuç aldığımı düşünüyorum. Çünkü o keklerin altında o yanmış sıvı yağ tadını pek sevmiyorum. O yüzden genelde ben margarinle yağlamayı tercih ediyorum.
Tepsimizi güzelce yağladık. Hamurumuzu tepsimize boşaltalım. Kekimizi eşit miktarda her yere dağıttık. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında pişireceğiz. Tabii pişirirken kontrollü olalım. Çünkü her fırın farklı biliyorsunuz. Siz kendi fırınınıza göre pişirme süresini ayarlayın. Kekimiz pişerken üzerini ıslatmak için kullanacağımız kahveli sütümüzü hazırlayalım. Burada bir buçuk su bardağı süt var. Ee, az önce göstermiştim su bardağını, iki yüz mililitrelik olanlarla bir buçuk su bardağı. Burada da iki yemek kaşığı sıcak suyum var kahveyi çözdürmek için. Burada da bir buçuk tatlı kaşığı çözünebilir kahve. Kahvemi suyla karıştırıyorum. Çözünmesini sağlıyorum. Kahvem çözündü. Bunu şimdi sütümün içerisine ilave ediyorum. Bu arada süt soğuk, yani normal oda sıcaklığındaki süt. Kahveli sütüm hazır. Kekimiz fırından çıktıktan sonra üzerine dökeceğiz. Benim kekim toplamda on sekiz dakikada pişti. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın diye bir beş dakika kadar bekleyeceğim. Kekimi beş dakika beklettim. Şimdi hazırladığımız sosu daha iyi çeksin diye üzerine şöyle bir kürdan yardımıyla delikler açacağım. Sütümüzü her yere gelecek şekilde kekimizin üzerine gezdirelim. Kek sosunu çekerken kremasını yapmaya başlayabiliriz. Yarım su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un. Çok aşırı tepeleme olmasın, normal. üç yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır, her ikisi de olur.
Ve bir litre süt var. Sütün bir miktarını alıyorum tenceremin içine. Topakları erisin diye karıştırmaya başlıyorum. Bu işlemi ocağa koymadan önce yaparsanız daha iyi olur. Çünkü ocağa koyup da yaparsanız çok çabuk koyulaşmaya başlar ve topaklar erimeyebilir. Onun için ocağa koymadan önce yapmanızda fayda var. Evet, topaklar biraz eridi. Bir tane de yumurta sarısı katacağım. Ben yumurta sarısını katmadan önce çırpıcıyla karıştırıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Sütümün kalan yarısını da ilave ediyorum. Topaklar biraz daha eridikten sonra ocağa alacağım. Kremamı ocağa aldım. Koyulaşana kadar orta ateşte karıştırarak pişireceğim. Ee, sürekli karıştırmanız gerekiyor, yoksa dibi tutar. O yüzden dibi tutmasın diye sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişireceğiz. Kremam koyulaştı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bir tatlı kaşığı kahve ilave ediyorum. Çözünür kahve. Kahve eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Ben kremayı başka bir kaseye aktardım. Normalde üstünün kabuk tutmaması için arada bir karıştırarak e, ılınmasını sağlayabilirsiniz. O şekilde de bekleyebilirsiniz. Ama ben o kadar uzun beklemek istemiyorum. O yüzden mikserle çırparak ılınmasını sağlayacağım. Hem bu şekilde daha pürüzsüz bir kıvamda olacak. Kremam ılındı. Şimdi bir paket krem şanti ekleyeceğim ve tekrar çırpacağım.
Kremamızı soğuyan kekimizin üzerine döküyoruz. Kremayı eşit bir şekilde kekin her yerine yayalım. Kremayı mümkün olduğunca düzgün bir şekilde yaymaya çalıştım. Pastamızın üstü ne kadar düzgün olursa görüntüsü de o kadar güzel olur. Bir kutu kremayı ocağıma aldım. Kaynatmadan ısıtacağım. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer e, fokur fokur kaynarsa krema kesilebilir. E, kesilmemesi için sadece ısıtacağız. Daha sonra içine çikolata atacağız. Kremam yeteri kadar ısındı. Nereden anlayacağız derseniz bakın e, kenarlarında ufak ufak köpükler, kabarcıklar oluşmaya başladı. Ocağımın altını kapatıyorum şimdi. Ve iki büyük paket beyaz çikolata ilave ediyorum. İki büyük paket e, toplamda yüz altmış gram yapıyor. Bir paket seksen gram. Çikolatalarımı da ilave ediyorum. Güzelce karıştırarak erimesini sağlıyorum. Çikolata tamamen eridi. Ganajımız hazır. Pastamızın üzerine dökmeye başlıyoruz. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar bıraktım. Buna da e, sütlü ya da bitter çikolata ne varsa elinizde e, onu ekleyeceğiz. Onu da üzerine şerit yapımında süs olarak kullanacağız. Şimdi bu ganajı pastamızın üzerine yayalım. Ben kalan ganajımın içerisine şöyle bir parça sütlü çikolata atacağım ve bunu eriteceğim. Eğer erimezse e, ocakta biraz daha ısıtıp erimesini sağlayabilirsiniz. Süslemek için ayırdığım ganajı bir buzdolabı poşetine koydum ve şuradan ucundan e, ufak bir parça kestim. İnce çizgiler olması için ufak bir parça kesin. Çok geniş olursa çizgiler kalın olur. Ve şimdi süslemeye başlayabiliriz.
Bir kürdan yardımıyla çizgiler yapacağız. Eşit olması için şöyle önce ortadan başlayacağım ben. Evet, pastamızın süslemesini de yaptık. Artık şimdi tamamen oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğiz. Daha sonra üzerini e, streçleyip buzdolabında en az beş altı saat, e, mümkünse vaktiniz varsa bir gece bekletin. Ben bir gece bekleteceğim çünkü e, pastalar ne kadar çok dinlenirse tadı o kadar güzel oluyor. Şimdi soğusun bakalım. Pastam tamamen oda ısısına geldi ve üzerini streçledim. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Pastam bir gece boyunca buzdolabında dinlendi. Bütün lezzetleri tam olarak oturdu. Artık servis etmeye hazır. Dilimleyerek servisine başlayabiliriz. Şöyle eşit dilimler olması açısından ben her zaman ilk önce ortadan bir e, kesik atıyorum. Temiz dilimler olması için pastayı her kestiğinizde bıçağınızı şu şekilde bir e, kağıt peçeteye temizlerseniz iyi olur. Bu nefis pastayı sizler de mutlaka deneyin. Sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edin. Pastayı deneyenler yorumlara belirtirse çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.